もしもしおにちゆしのしかまちちびち先輩後輩百地でかい変態キモい。
Yaho! Gergin Ayıcık kanalına hoş geldiniz. Bu April ve bana da bu şekilde seslenebilirsiniz. Bu kanalda yeniyseniz genelde anime, manga ve kitaplar hakkında konuşuyorum. Normalde bu videodan önce başka bir video gelecekti. Ve bu videoyu daha sonra çekecektim. Fakat videonun <laughs> yanlışlıkla bir kısmını sildim ve bu yüzden bu hafta video atmak istediğimden dolayı yeni bir video çekmek zorunda kaldım. Bugün sizlerle birlikte Tatsuki Fujimoto'nun, yani Chainsaw Man'in yazarının One Shot olan Look Back'i okuyacağız. Ve daha sonra da biraz filmini izleyeceğim. Fakat galiba filmini şu an izleyemeyeceğim. Yani genel aslında biraz saat olarak daha önce çekmeyi planlıyordum videoyu. Fakat biraz akşama kaldı. Neyse, uzatmadan şöyle mangayı incelemeye başlayalım. Biraz ışık parlıyor ranzanın üstünde olduğum için. Ama şu şekilde. Şu an telefonun ekranını görüyorsunuz. <laughs> Şöyle arkası sade. Çömüzün içini göstereyim. Şöyle galiba karakterlerin odası olduğunu düşündüğüm bir şey. Çok küçük bir spoiler yedim. İki kız karakter olduğunu ve bunların çizimle ilgili bir dertlerinin olduğunu duydum. Fakat tam olarak bilmiyorum. Yani zaten bir çizer olarak ilgimi çekmedi değil. Çok hızlıca içinden bir şeyler mi göstersem? Gösterelim. Çok da spoiler yemeden. İki kız. Güzel. Bu arada azıcık da sohbet edelim. Daha önce Sayonara Eri'yi okumuştum. Orada biraz hikayenin havada kaldığını ve sonunda biraz saçmaladığını düşünüyorum. Fakat genel anlamda Fujimoto'nun eserleri garip bir şekilde güzel yani. Farklı bir hava veriyor bana. Spoiler yedim yanlışlıkla bir tık. Neyse. Çok uzatmadan başlayayım yoksa bakarken biraz daha spoiler yiyeceğim. Zaten arada belki buralara bir şeyler koyarım panel olarak beğendiğim şey. Geçen videoda çok uzun oldu kitap okuduğum, daha doğrusu mangayı okuduğum bölüm. Bu yüzden bu sefer biraz daha kısa tutmaya çalışacağım. Çok da uzatmadan başlayalım bence.
Çok anlık olarak belirtmek istiyorum. Bu kız arkadaş şu an netlemiyor büyük ihtimal. Fotoğrafını sonra çekip şuraya koyarım ama lütfen bu elemanı bir serisinden yok edebilir miyiz arkadaşlar? Böyle çok basit düşüncelere sahip olan ve yetişkinlerden duyma kalıpları söyleyen küçük çocuklardan nefret ediyorum. Lütfen biraz gerçekçi olun. Teşekkürler. Sanırım Fujimoto bu sefer tatlı bir şeyler yazmayı başarmış. Ya şu arka plan çizimleri çok tatlı değil mi?
Yani aslında Fujimoto'nun tarzı biraz böyle daha screen tone'dan ve gölgelendirmeden uzak. Fakat yine de arka plandaki ince detay çizimler çok hoşuma gidiyor. Yani aslında çok düz bir stili var ama bu stili o şekilde cümle kuramıyorum. Öyle bir şekilde kullanıyor ki hani gözünüze batmıyor. Bu sanki çok detaylı çizilmiş, çok güzel bir çizim gibi. Cümle kuramıyorum ama anladınız sanırım demek istediğimi. Yani aşırılığa kaçmadan sade bir şekilde anlatmak istediğini çok iyi anlatıyor diyebilirim. Devam edelim. Artık klasikleşmiş bir sinema sahnesi. Şu kitapçı çok hoşuma gitti bu arada. Netlemiyor ama aşırı güzel yani çizim olarak. Saatlerce inceleyebilirim ama mangayı bitirmek lazım. Son zamanlarda duyduğum şeylerin özeti. Yani gene ters olduğu için göremeyeceksiniz fakat. Cümleyi okuyayım size. Hem güzel sanatlar okuyup ne yapacaksın ki? Güzel sanatlar okumanın iş bulmana hiçbir faydası olmayacak. Ne yazık ki bu gerçek. Dünyanın dört bir yanında böyle. Fakat Türkiye'de aşırı böyle yani. Ben de diyordum ne zaman Fujimoto bunun içine bir sapkınlık, bir vahşet koyacak. O an geldi şu an gerçekten.
Aha. Bahçemizi gördükten sonra tabii ki Fujimoto'nun o harika garipliklerinden birine de şu an şahit oluyorum sanırım. Bu adam ağır bilim kurgu hayranı sanırım. O yalnız Kiyomata çok tatlı değil mi? Netler misin artık? Çizgi şeklinde gölgelendirmeyi çok güzel yapıyor Fujimoto. Ve bitti. Bu sefer 20 dakikada bunu bitirdim. Açıkça söylemek gerekirse çok güzeldi. Fakat gene yani mangakanın sürekli olayları garip bir yere çekme gibi bir huyu var. Yani mesela Sayonara Eri'de de öyle oldu. Yani bir şekilde bitti. Ama neden o şekilde bitti? Yani sonucu ve amacı nereye bağlı? Aslında hikaye orta bir yerde bitiyor. Fakat nedense sonunda farklı bir yere bağlıyor. Yani çok çözemiyorum. Videonun devamında da büyük ihtimalle filmini izlediğim bir kısım yer alır. Genel olarak düşüncelerim zaten kısaydı, çok uzun değildi. Fujino kendi içinde biraz karmaşa yaşayan bir karakter. Ve bunu hani çevresindeki insanların, nasıl desem, yani fikirleri bir yandan çok çabuk değişiyor. Bir yandan da çok inatçı ve hırslı biri. Onun yanında Kiyomata ise insanlardan biraz çekinen ama buna rağmen de kendi gene çok çabalayan ve yeni şeyler denemeye çalışan biri.
Onun hevesi, o çizime olan hayranlığı, daha doğrusu Fujino'ya olan hayranlığı çok hoşuma gitti. Bu da bu şekilde bitti. Bir seri daha okudum, bir seriyi daha beğendim. Bakalım bu şekilde.
But I don't need drugs.